Robot gelecekler onlar gibi.
Yukarıdan araba geliyor. Yukarıdan araba geliyor oraya.
Bunlara mı geliyor? Tamam.
Gelsin güzel. Onlar kapışsın, siz pisliği alın.
Vallahi bilmiyorum. Bunlar dörde dört, üç, üçe üç ya da ikiye iki. Garip bir şey ya. Yukarıdan geliyor. Adam yukarı doğru.
Tamam, siz saklanın.
Daha yukarı doğru. Atayım mı abi?
Atma,
Watch out! Watch out!
Bence yerimiz belli
atma.
Yukarı burası.
olmaz.
Atma.
Aynen. Ay ben konum attım abi.
Onlar birbirini yesin, siz de pisliği yiyin.
Ben
Lan benim sesim geliyor değil mi size?
Bir kişi gitti.
geliyor abi. Adam geliyor drop'a abi. Attı.
Bekle, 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 bekle.
Bir kişi herhalde. Alır mısın abi? Olur.
Al, al, al,
Alamam.
Al lan al.
al, al. Güzel.
Çok sekiyor. Biri daha var yanında.
Basın.
Bayılmadım lan.
Bayıldım.
Yok, biri daha var yanında.
O bayıldı.
Hangisi bayıldı ama? Hangisi bayıldı ama?
Şuradaki bayıldı abicim.
Marked a location. Location.
Tamam. Biri daha var.
Tünelin ağzında.
Sakin.
Artist, artistlik yapma bana.
Sakin ol. Sakin.
Adam gidiyor ona.
Çıktı. Yenisi geliyor. Yenisi geliyor.
Ki ben gidiyorum abi, oynayacağım.
Orada. Oyna.
Gerek yok.
Can berilerini alsana Can.
Tünele geri dönecek o ipne.
Can
Tünele geri dönecek o.
Can berilerini alsana Can.
Ne Beril abi? Beril'de mermim var.
Yok mu lan berilde?
Abi benim baydığım adam neredeydi ya?
Yok.
Çok güzel, çok güzel. Canın yeri çok güzel.
Ha, şeyin içinde.
Kapat.
Can. Heh. Hadi aslanım. Çok güzel. Geri kaçın.
Ağacın dibindeki öldü abi.
Tepe var.
Ama buradan bir leş yazdı. Burada iki kişi vardı. Ne oldu?
Geliyorlar, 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 geliyorlar. Geliyorlar. Geliyorlar orada.
Araba geliyor, hazır olun. Çok güzel.
Önündeler abi.
Yatık olanı bitir.
Kulübede abi, kulübede. Kulübede abi.
Sis attım kulübenin arkasına. Dalacağız. Şey attım.
Kulübenin içinde.
Flash attım.
Kulübenin içinde.
Dalalım.
Değil lan arkasında.
Bomba.
Öldü abi.
Çok güzel.
Bomba boşa gitti ama.
Senin bomba adamı yedi la birini.
Valla birini düşürdü de kim düşürdü bilmem.
İyi temizledik burayı canım.
Ulan siz şey mi kullanıyorsunuz lan? Konfig mi yüklediniz? Ne bok yediniz?
Nasıl temizledik adamları ya?
Kofinke.
Bir arabadan düşürdüm, bir de buradakini vurdum. Çok zevkli geçti. Senin bombanın faydası var herhalde.
Ben de çok sıktım abi. Ya ben de çok sıktım arabadakine.
Şu adam kötü gitti ya ağacın dibindeki. Saklanacak yeri bulamadı. A V M'ye çekmiş pezevenk. Ver de bir tane sıkayım la. Oh be, sesine kurban.